Hepinize merhabalar. Bugün pubg Lite videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz oyun çok yakın zamanda 29 Nisan tarihinde kapanıyor ve ben de eskiden video dışında bu oyunu oynuyordum ve oyunun kapanacağını duyunca böyle bir video çekmek istedim. Şu an Georgopol'a doğru atlıyoruz. Şöyle şuradan bir iniş yapalım. Umarım da güzel bir loot bularak oyunun başından beri gelişmeyi başarırız. Bu arada hemen ben şunu söyleyeyim. En son 2-3 ay falan önce ben bu tarzda FPS oyunları oynadım. O yüzden bayağı kötü oynayacağımı söyleyebilirim. Ve oyun kapanmadan önce birkaç pubg Lite videosu daha çekmeyi düşünüyorum. Şöyle şunları alalım şuradan, dur. Tamam, burada bir motorumuz var. Güzel bir şekilde onu alıp ortaya gideceğiz. Gördüğünüz gibi şu an itemleri toplamakta bile zorluk çekiyorum. O yüzden adamlara nasıl saldıracağımı düşünemiyorum bile. Tamamdır, şu an birisi saldırdı bana. Ve zırhımız falan hiçbir şeyimiz yok. Yürek yemiş gibi gidiyorum oraya doğru. Bakalım bir bu arkadaşın sorunu neymiş? Neredesin? Ne yapıyorum ya ben? İyice saçmaladım orada. Dur dur dur, ben geliyorum. Bak ben bu adamı şöyle bu şekilde bile alacağım. Neredesin? Ya bir görebilirsem. Tamam, gördüm adamı. Evet. Bayağı kötü bir şekilde bile olsa sonuçta aldık adamı. Gidelim bakalım, belki adamın lootunda güzel bir şeyler vardır. Dur şunları al. Oraya doğru zıplayabilirim diye düşünüyorum. Şöyle gel bakalım, hop. Yakala. Yakalayamadık. Bir kez daha buradan deneyeceğim. Tamam, geldik zaten. Şöyle şunları al, şunu al, şunu al. Kaskı al, şunu al. Oha lan, bayağı iyi. Bayağı müthiş bir şekilde şu an gelişmeyi başardık. Şunları da alacağım. Şöyle dur. Evet, bayağı muhteşem bir şekilde şu an geliştiğimizi söyleyebiliriz. Bir de ben ne yapsam, tamam bir şey yapmayacağım. Birkaç tane işte Scar için mermi bulabilirsem, 5.56 mermi bulabilirsem bayağı güzel bir şekilde artık sonrasında ortaya gidebiliriz. Şöyle şuralara bir bak. Tabii ki de bir de benim yelek bulmam gerekiyor. Şöyle ben Kar 98 aldım. Şuraya da attım. Tamam, enerji içeceği falan alıyorum hemen. Şu tavayı da alalım. Ya bir ikinci seviye bir üçüncü seviye yelek. Sonrasında yardır ortaya. O ne lan? O ne lan? Adam var orada. Ben hiç böyle düşünmemiştim.
Burada adam. Acaba bu adam o adam mı? Yok. Bence bu adam o adam değil. O adam bayağı tarıyordu. Bir kez daha görmek istiyorum kendisini. Gösterecek misin? Şu 5.56'ları alalım. Adam göstermemekte ısrarcı. Neyse, bayağı zorlanarak bile olsa ben ortaya gideceğim. Dur. O zaten vardı bende. Bizim motor neredeydi? Sanırım dümdüz gitmem gerekiyor. Ya bir yelek ya lütfen. Bir yelek bulalım da. Tamam, gidebilirim şu an. O adamı göremedim. Uğraşmayı da düşünmüyorum. Ya açıkçası düşünüyorum. Burada durup adama doğru bir bakacağım ben. Şimdi yeleğimiz yok. O sıkıntı. Hem de bayağı büyük bir sıkıntı. Adam orada mıydı lan? Burada belki bir yelek falan vardır diye baktım da yok. Şuraya da bir bak. Ya ben M4'ü şuraya alacağım. Şöyle full zaten her şeyimiz. 10 numara 5 yıldız. Şöyle şunları da birazcık mermi konusunda sıkıntımız var. Ve güzel. Yelek bulduk buradan. Kar 98 şunu da alalım. Hop, o ne lan? Nereden sıktı o? O sırada ben hiçbir şey göremedim maalesef. Ya şu geldiğimiz yönden bir yerden. Lan bir kez daha sıksan diyorum. Yani yiyorsa bir kez daha sık bakalım. Hop, gördüm zaten. Bu ne lan? Bu değildir lan, bu bottur. Tamam, bot bile olsa en azından loot'unu alalım. Şöyle şimdi şuraya da bir bak. Evet, zaten işimize yarayabilecek bir şeyler yok orada. Ya ben şu first aid'i de alacağım. 3 tane first aid yeterlidir. O adam buraya doğru gelmiyor mu lan? Orada bir adam vardı bak. Biz oradan ayrılınca bayağı sıkıyordu bize. Hayır, gelmedi buraya doğru.
Acaba şu drop'u nereye bırakacak? Dur, belki de bırakmıştır. Ben şuraya doğru yardırıyorum. Ya bu motor nasıl kullanılıyordu, nasıl indiriliyordu falan. Ha şöyle CTRL kontrol. Aa gördüm lan, drop'u gördüm. Tamam, motorda iyiyim en azından. En azından işte düşmem. Hızlı bir şekilde ulaşabilirsem bayağı muhteşem bir şey olur. Nerede o? Hayır lan, adamlar var. Acaba orada da adam var mı? Yoksa direkt yardırsam mı lan direkt oraya? Tamam, siz orada çatışın. Lan al şunu. Şunu da al, tamam yeterli. Şu an gidebilirim. Ya bir AVM bulabilirsek oradan bayağı iyi olurdu da. Ne yaptım ben? Acaba durup burada birazcık çatışsam mı? Ama dur, iyi bir pozisyon almam gerekiyor. Yemin ederim tüm taktikleri falan unutmuşum oyundaki. Ne yapmam gerekiyor şu an? İşte sağa mı bakacağım, sola mı bakacağım, nereye siper alacağım falan her şeyi unutmuşum bayağı bildiğiniz. Tamam, bir onlara doğru bakalım. Bayağı yakından geliyor sesleri. Lan onu aldık da o değildir. Şimdi de tırstım bayağı. Ya hayır ya, bu adam değildir ha. Orada da birileri var. Neredesiniz? Lanet olsun be, adam kaçmayı başardı. Veya henüz başaramadı. Demek ki bizim adam şu evlerde. Nerede o? Arkada da birileri var. Onu gördüm.
Ya bayağı bu nasıl bir şey ya? Ne sprey atabiliyorum ne aim alabiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden işimiz çok zor. Kazanmamız da bayağı bayağı zor. Neyse ben motorumu alıp gideceğim. Ya en azından ilk onu girelim. Sonrasında video atacağım. Şuraya bir yat. Şunu bir kullanacağım artık. Yapacak bir şey yok. Bayağı korkuyorum hemen. İşte tararlarsa ölebilirim şu an. Nereye doğru gidebilirim acaba? Veya birazcık daha beklesem mi? Dur, şu an burası bayağı kötü. Buraya hiç gelmemem gerekiyordu. Nereye doğru gitsem? Ya berbat bir şey ya. Berbat bir circle verdi. Her yer açıklıkta. Ne yapacağıma emin değilim. Şuraları bir alsam belki iyi olabilir. Şöyle motorla atlaya zıplaya geldik sayılır. Yavaş, sakin ol. Ya burası fena değil değil mi? Bence idare eder. Bence idare eder bizim. Ama sağa solda bayağı bir sürü evler var. Ya bir de nefret ediyorum ben şu evlerden. Bayağı zor oluyor burada kapışması falan. Her şeyi de zor bir seçim. Baksanıza kimseyi göremiyoruz bile. Mecbur dışarı çıkmam gerekiyor. O zaman da direkt headshot'ı yiyoruz. Aldım şunları. Ya hadi ya, hiç değilse ilk 10'a kadar dayanalım. Artık sonrasına bakacağız. Ya ben böyle salaklıkla zaten dayanamayacağım. Oraya drop mu düşüyordu? Evet, oraya drop düşüyor. Demek ki şu an buralardan adamlar falan oraya doğru gidebilir. Yanımdan geçebilirler. Şu kapıyı kapattım. Şu evlerde sanırım adam falan yok ve oradan bir araba geçti sanırım. Öyle gözüküyor. Lan ne yapsam burada? Neyse alan versin de sonra artık başka bir şey düşüneceğiz. Şu evlerde muhtemelen adamlar vardır. Oraya doğru yaklaşıyorum da belki işte aksiyona gireriz. Adamları falan alabiliriz diye. Hayır, hiç kimseyi göremiyorum. Ya ben bu oyunu kazanırsam var ya, muhtemelen bayağı yıkık bir şekilde kazanacağım. Yani hiç şöyle aksiyona falan girmeden sadece pusarak oraya doğru gitsem mi lan? Bak aksiyon falan diyorsunuz da diyorsunuz dediğim kendim diyorum ve gaza geliyorum. Drop zaten burada.
Orada bir adam aldık. Bak şu an gaza geldim. Bir adam aldım en azından. Şu an birazcık daha motive oldum. Sanırım buraya doğru birisi geliyordu. Şu an herkes benim nerede olduğumu biliyor. Bu evde olduğumun herkes farkında. O yüzden de hemen saldırısını yaptı. Tamam, sakinleş. Onu almam gerekiyor. Tamam, onu aldım. Bayağı yıkık bir şekilde bile olsa aldım onu. Tamam, bunu da, o ne lan? Ya öldüm öldüm bak dirildim, ciddiyim. Şu canımıza baksanıza. Artık bir şekilde aldık onları. Haydi be lütfen bak 17 kişi kaldı. Ama en azından iyi oyun oldu, aksiyona falan girdik. Adam pusmuştu orada, beni bombayla öldürmeye çalışıyordu. Son anda fark ettik. Hem de bayağı son anda, ciddiyim bayağı. Sanırım yine bir adam gördüm orada. O kadar da değil lan. Neden burası böyle değerli? Neden burası böyle bereketli? Neden herkes burada toplanıyor? Anlayamıyorum. Şimdi şunu bir alacağım da. Zırhımız. Adamın zırhı yok zaten. 6 tane neden alıyorsun ya? Tamam, şöyle 2 tanesini bırakalım. Şunu bir içelim, zaten fazla. Çok fazla var bende. 15 kişi kaldı. Ve şu an kimsecikleri göremiyorum. O da beni bayağı ürkütüyor. Herkes nerede ya? En son şu evde bir adam görmüştük. Ya bence benim en son öldürdüğüm adam bu adam değildi. Çünkü bu adam birazcık daha defansif oynuyordu. O adam bana iyi saldırdı. Bilmiyorum ama emin değilim. Neyse şu an artık bu andan sonra benim motora falan ihtiyacım olmayacaktır. Adam vardı lan orada. Emin değilim de bence vardı. Bir de buggy'sini falan da patlatmışlar. Ya sanki gördüm ya sanki birisi kaçtı oradan ileri doğru. Ama emin olmamakla birlikte oradan birazcık dikkatli olacağım. Ya şu büyük eve, o ne lan, adam mıydı orada? Adamdı sanırım. Yok. Hayır, kimse yok orada. Gördüm.
Tamam ya. Bayağı nefes nefese kaldım şu an. Bayağı nefes nefese kaldım. Bayağı heyecanlandım. Ya videoyu da oyunu da kazanmak istiyorum. Videoyu çıkarmak için. Tamam, sakin ol. Sakin ol, bunu yapabiliriz. En azından ilk 10'a ilk 5'e falan girelim. Lütfen. Şimdi heyecandan ben o adamın şeyine de loot'una da bakmadım. Şunları alalım. Burada da değerli bir şeyler yok. Adam falan yok burada. O yüzden birazcık daha sakiniz. Ya bir de bu adam nasıl pusmuştu burada? Nasıl fark etmemişiz? Acaba az önceki adam o muydu? Yok. Bence o değildir. Çünkü o buraya doğru geçemez. Ben görüyordum burayı. Neyse artık alanı bekleyeceğim. Şu kapılar hep açık mıydı? Neredeydi o saldırı? Gördüm. Yok, bu değildir lan. O adam bayağı tarıyordu. Demek ki birisini görmüş. Ya bu şu adam, şu öldürdüğüm adam botsa bile, bu da botsa bile demek ki burada birileri var. Veya benim için geliyorlardı. Onlara hemen bir tuzak kurdum ve avladım onları burada. Yine de oradan bir dikkatli olacağım. Hadi bak, ilk ondayız. Ben ölürsem diğerleri ilk onda. Diğerleri ölürse, bir kişi ölürse ben ilk ondayım. Şöyle garip bir durumun içerisindeyiz. Ya orada drop var da oraya bir drop'e değil de o civarlara bir, zaten drop'e gidemem ben. Orada var ya, yerler beni. Çiğ çiğ yerler beni orada. Zaten gitmeyi de düşünmüyorum. Ya hayır ya, bayağı bildiğiniz açıktayım. Hala daha 11 kişi. Ya iyi de ben şu an oraya doğru gitmem gerekiyor. Çünkü alan daralıyor ve benim buradan artık bu evler beni koruyamayacak. Ya iyi de ben nereye saklanacağım? O evler doludur muhtemelen. Bak karşımızda dolu. Hemen karşımızda da adamlar var. Tepenin arkası galiba, çünkü şu an göremiyoruz. Nasıl lan, bir adam öldü ama hala da 11 kişi ve solo moddayız. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Anlamadım. İlginç olaylar oluyor. Bayağı atlaya zıplaya kaçıyorum da herkes beni, en azından bir kişi beni fark etmiştir. Bak bu evlere ben gideceğim de bu evlerde adam vardır. Ama zaten başka şansım da yok. Bir evi almam gerekiyor. Başka türlü ben siper almayı başaramam şu an. Benim için en ideal seçim şu an bir ev. Tam en sağdan bu evden yaklaşacağım. Bu evler zaten haydi be. Alanı yine karşıya verdi.
Ya sanırım ben bu evde bir adam gördüm de. Neyse dikkatlice yaklaşacağım. Hala da 11. Ya 11 kişi ben... Ne? Teki tek mi kalmışım lan? Ben 11 kişi kaldı sanıyorum. Ya ben de diyorum bir adam öldü, nasıl 11 kişi kalıyor hala? Lan bayağı 1v1 kalmışız. Öyleyse bayağı iyi. Şimdi o adam safe'tedir. Ben safe'te değilim. Sağdan yaklaşmam gerekiyor. O da bayağı zaman alacaktır. Umarım adam da safe'te değildir. Ortaya doğru kaçmaya çalışırken öldürürüm de ya nasıl oldu ya? Bayağı ben 11 kişi var sanıyorum. 11 kişi kaldı sanıyorum. Sonra bir bakıyoruz. Benim öldürdüğüm kişiler mi? Ya ben fark etmedim, direkt bakıyorum 11 yazıyor. İşte öldürdüğün kişiler yazısını okuyamadım orada. Tamam, bayağı iyi oldu ya. Ben ilk onu beklerken 1v1 kaldık. Şimdi son adamla kıyasıya bir mücadeleye gireceğiz. Umarım da adam bana tek atmaz. En azından bir heyecan olur. O adam orada olabilir. Ve çok büyük olasılıkla da adam oradadır. Neyse alan yavaştan yavaştan veriyor. Burası safe değil. Gördüm adamı. Aldık lan, bu ne lan? Bu kadar mı kolaydı? Tamam, muhteşem, artık ben daha da fazla bir şey demeyeceğim. Sonradan bottu galiba. Ya bot nasıl kazanıyor ya, nasıl sona kadar kalıyor anlamadım ya. Oyun zaten işte çok fazla oynayan oyuncu, aktif olarak oynayan oyuncu kalmadı falan diye sebep göstererek kapanıyor. Ya bu kadar işte bot olacağını düşünmüyordum. Belki de sonradan bot değildir. Cidden son anda ne olduğunu falan şaşırmış da olabilir. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Dediğim gibi yakın zamanda kapanıyor pubg Lite. O yüzden şöyle bir anı olsun, böyle bir video olsun istedim ve bu videoyu çektim. Oyun içinde de dediğim gibi oyun kapanmadan önce birkaç pubg Lite videosu daha gelebilir belki. Çok fazla uzatmadan ben videoyu burada bitiriyorum. Cidden eskiden 3-4 ay, 3-4 ay değil lan, bayağı 6-7 ay önce bayağı oynadığım, sevdiğim bir oyundu. Kapanacağını duyunca da aslında birazcık üzüldüm. Bayağı üzüldüm aslında ama yapacak bir şey yok. Ve dediğim gibi artık benim videoyu bitirme zamanım geldi ve ben bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İlk 10 derken oyunu kazandık. Bayağı muhteşem bir şey oldu orada ve bayağı da eğlenceliydi. Neyse artık arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Eğer bana destek olmak isterseniz video like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.